Merhaba Norma Standart ailesi. Bu videoyu sizleri bilgilendirmek amaçlı çekmekteyiz. Norma Standart olarak 19 yıldır sizlere hizmet vermekteyiz. Doğru, ekonomik ve hızlı çözüm ortağınız olarak sizlere minnettarız. 2013 yılında Rusya Federasyonu tarafından oluşturulan Gümrük Birliği Anlaşması'na dahil olan Rusya, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan ve Ermenistan, Özbekistan ve Moldova gözlemci olarak gümrüğe dahil olmuştur. Son dönemlerde piyasamızda ne olduğu belli olmayan kurum, dernek sıfatı altında esnaf, dost ve arkadaşlarımıza yanlış bilgilendirmeler yapılmaktadır. Dolayısıyla bunu yaparken de bir kanuni suç da işlemek durumundalardır. Usule aykırı olarak hiçbir beyan ve bilgi ellerinde yokken dolayısıyla böyle bir yalan beyanla bizim gibi sertifika kurumlarını zan altında bırakmaktadırlar. Piyasada gayri kanuni insanlar türemiştir. Bu arkadaşlarımız ellerinde hiçbir beyan ve belge olmadan öncelikle sertifikaların usulsüz yapıldığını, sonra Kırgızistan, Kazakistan, Belarus'ta verilen sertifikaların geçerli olmadığını, ekonomik olarak daha ucuz olduğu için bu sertifikaların burada yapıldığını iddia etmekteler ve bununla ilgili olarak ellerinde yasal bir delil olmadığı için de suç işlemektelerdir. Sevgili dostlar, Rusya Gümrük Birliği dahilinde olan bütün ülkeler birbiriyle akreditedir. Resmi kurum ve laboratuvarlardan serbest dolaşım belgesi verme yetkisi ve akreditasyonuna vardır. Bu belgelerle Rusya Federasyonu veya başka bir ilgili ülke o ülkenin sertifikasını almıyorum, kullanmıyorum veya benim ülkemde geçerli değil deme lüksüne sahip değildir. Örnek, Kazakistan ve Kırgızistan'dan almış olduğunuz sertifikalar Rusya Federasyonu'nda sertifika hizmetleri özel sektörde olduğu için Kırgızistan, Kazakistan belgeleri %50 daha ekonomik ve hızlıdır. Dolayısıyla resmi kurumlar tarafından verilmektedir. Rusya Federasyonu dahilinde bu belgelerin alınmadığını, kullanılmadığını, gümrüklenmediğine dahil herhangi bir beyan veya yazı yoktur. Çünkü Gümrük Birliği Anlaşması vardır. Aksini iddia edebilecek bir arkadaş bize yasal bir belgeyle gelmek zorundadır. Bu tip kişiler.